Yapana kadar ben altıma yapacağım ya.
Heyecandan çişiniz geldi değil mi?
Önüne bak, önüne bak.
Lan gidiyorlar. Kalk kalk.
Ne oldu Reşat?
İyi misin amirim?
Yok yok bir şey yok.
Niye hareketi yapmadın?
İşaretini yapamadım ki. Niye yapamadın? Tehdit mi ettiler? Yok abi yok, parmaklarım açılmıyor. Mümkün değil, yapamıyorum. Kazım'ın gösterdiği gibi olmuyor. Ne kadar saçma sapan bir hareketmiş.
Ne demek yapamadım lan? Adamlar boru alıp gittiler.
Ha. Ama biz de paraları aldık. Win-win. Öyle düşün.
Vallahi doğru söylüyor amirim. Herkes kazandı.
Ya saçmalamayın ya. Malı elimizle adamlara teslim ettik.
E ne yapacağız şimdi?
Balık mı?
Balık mal.
Toplantı yapmayı öneriyorum. Kabul edenler.
Aa.
Öldürürüm.
Öldürürüm.
Öldürürüm.